Ne oldu? Polis Nisa ne oldu?
Maskeliler arabanın anahtarını almış.
Oo, nerede maskeler?
Orada.
Aa, gördüm. O arabanın anahtarı. Bizim arabanın anahtarı mı? O yürü.
Evet.
Arabanın anahtarını bulalım. Nasıl almışlar ya? Nereye koymuşlar?
Baba bilmiyorum.
Nisa nereye koymuşlar?
Birinin altında galiba.
O birinin altında diyor. Nasıl bulacağız bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Nisa hangisi de? Bir sürü maske var burada.
Evet, ilk şundan başlayalım.
Oh, dur bakayım.
Baksana baba.
Oo Nisa kaç tane maske var? Arkadaşlar.
Bakayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane.
Evet. Oh, on iki tane. on iki maskenin altında.
Evet.
Hangisinde? Nisa.
Bilmiyorum.
Ya bizim polis arabanın anahtarı.
Şundan başlasam.
Başlayalım birinden, aç kaldır. Başka bir şey çıkmasın altından. Nisa başka bir şey çıkarsa altından.
Ben başlıyorum.
Aa Nisa başlıyorum diyor. Aa, yok mu?
Yok.
Arabanın anahtarı yok. Aa pertlek göz. Nisa pertlek göz altında olabilir mi?
Olabilir. Şurasında olabilir.
Arabanın anahtarı, polis arabasının anahtarı, pertlek göz sen mi aldın? Açıyor Nisa açıyor.
İki, bir.
Oh yok mu?
Yok.
Aa yok, içinde yok. Pertlek gözün altında da yok Nisa.
Şuna bakalım.
Aa neye bakıyor Nisa?
Ee, sevimli paylaş.
Aa palyaçoyu açacağız. Arabanın anahtarı, palyaço sen mi aldın? O Nisa açıyor.
Üç.
İki, bir. Arabanın anahtarı. Arabanın anahtarı.
Ya yok.
Yok altında yok. Bunda da yok. Nisa bunun altında olabilir mi? La Casa de Papel.
Olabilir.
Sen mi aldın? Nisa'nın polis arabasının anahtarını sen mi aldın?
Evet.
Hanginiz aldığını söyleyin.
Hanginizi al?
Evet. Hangisi? O bunun altında mı?
Açıyorum.
Açıyorum diyor.
Aç.
Açtı.
Ya yine yok.
Yok mu? Yok ya Nisa. Öbürüne bak.
Baba bunda olabilir.
Ya kumun altında arabanın anahtarı kayboldu yoksa?
Bilmiyorum.
Açalım onu da açalım. Çabuk çabuk. Kumların altında kaybolmasın. Çek.
Aç.
Açtı.
Ya yok.
Yok. O demir maskeli alalım. Nisa demir maskeli.
Evet. Demir maskeli.
Demir maskelinin maskesi altında mı? Aç Nisa aç. Arabanın anahtarı.
Burada yok.
Yok mu?
Altına bakalım.
O, o demir maske.
Ya baba. Demir maskeli.
Demir maske. Kesin onun altında.
Evet.
Aç şunu. Hadi açalım.
Açıyorum. Bir, iki.
Hadi onun altında olsun. Arabamızın anahtarı bunun içinde de yok.
Ya yok.
Squid Game üçgen kare kare kare.
Böyle.
Evet.
Açıyorum. Bir, iki, üç.
Açıyor Nisa açıyor. Hadi üçgen.
Ben burada.
Oh! Anahtar hangisi? Bakayım bir. O arabamızın anahtarı.
Evet.
Nisa arabamızın anahtarı. O toz olmuş. Hadi gel gidelim. Arabamızı açalım.
Hadi gel.
Evet anahtarı da alalım. Anahtarı da yanımızdan ayırmayalım. Aa Nisa düştü. Anahtarı da yanımızdan ayırmıyoruz artık, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay. Ne oldu?
Baba, baba baksana orada bir şey var.
Ne oldu?
Baba bilmiyorum ama orada bir şey var.
Ne var? Nisa nerede? Nisa nerede?
Baba Nisa ses duyunca arabaya kaçtı.
Arabaya mı kaçtı?
Evet.
Aşağıdaki ne?
Baba bilmiyorum işte sana soruyorum.
Aa, orada bir şey var. Melisa aynen orada bir şey var.
Bak gördün mü?
Aa, bu ne ya?
Aa, Melisa.
Ha?
Karton ket değil mi bu?
Kart.
Karton kete benziyor. Dur bir saniye. Yaklaşalım şöyle Melisa. Aa. O bu ne? Aa.
Baba. Baba.
Melisa ne oldu?
Buraya mı geliyor?
Vallahi yüzüne bak. Melisa şunun yüzüne bak.
Oo ne değişik. Mutlu galiba.
Vallahi aa, Melisa buraya geliyor. Koş.
Buraya geliyor.
Arabaya, arabaya gir, arabaya koş.
Koş. Arabaya koş.
Vallahi takip ediyor. Melisa koş, arabaya gir. Nisa nerede?
Arabada.
Arabada mı? Nisa arabada oturuyor mu?
Evet oturuyor.
Aç aç kapıyı aç.
Açılmıyor.
Nasıl açılmıyor ya?
Baba aç arabayı.
Bin Melisa. Melisa bin arabaya bin.
Tamam.
Neredesin? Nisa burada mısın?
Evet.
Nisa, Nisa neredesin?
Baba ses duydum, arabaya koştum.
Vallahi biz de var ya orada bir şey gördük. Nisa ne gördük biliyor musun?
Evet.
Ne gördün?
Karton, karton kete benziyordu.
Karton ket.
Nisa karton kete benziyordu. O çıktı. Aa bu tarafa doğru geliyor.
Çıktı. Buraya geliyor.
Vallahi durun kıpırdamayın. Camlar siyah belki görmez.
Evet.
Camlar siyah belki görmez Nisa. Nisa sen eğil oraya.
Tamam.
Eğil eğil. Camlar siyah ama olsun. Aa Melisa arabaya bindiğimizi mi gördü yoksa? Arabanın içini göremez ama ya.
Evet. İnşallah görmez.
Yok yok arabanın içini göremez.
Elindekileri attı.
Allah elinde bir şey vardı attı. O karton ket. Aa kız olan.
Karton ket.
Kız olan karton ket.
Kız olan bu evet.
Nisa bu kız olan karton ket.
Bakayım.
Gördün mü? Aa arkaya döndü.
Baba bize doğru geliyor.
Ya geliyor geliyor dur. Camlar siyah camlar siyah göremez.
Geliyor. Camları inşallah görmez.
Aynen.
Baba görür mü bizi?
Bilmiyorum ki.
Baba orada.
Nerede? Görmez. Nisa görmez görmez. Camlar siyah görmez. Nerede? Kayboldu. O buradaymış.
Baba. Burada.
Vallahi o bakmaya çalışıyor. İçini göremedi. Göremedi göremedi. <laughs> Göremedi.
Göremedi.
<laughs> Nisa, Nisa içeriği göremiyor.
Göremedi.
Karanlık.
Allah Allah.
Camlar siyah. İyi ki film çektirmişim camlara.
Evet.
Hey. Hey yok yok.
Merhaba.
Aman cama vurma ha.
Aman.
Gürültüyü duyar. Kimse kıpırdamasın.
Baba.
Nisa kıpırdama. <laughs> Göremiyor.
Çok komik.
Nisa göremedi bizi. Vallahi ya.
Baba ya iyi camlara film çektirmişsin.
Vallahi ya. Nisa kayboldu. Nereye gitti?
Baba çok ses çıkarmayalım.
Aynen nereye gitti?
Baba arkada.
Arkada mı? Hani o.
Aynaya bak baba, aynaya bak.
O aynada gördüm.
Evet.
Burada burada. Oha. Kitle. Kapıyı kilitle.
Gitti.
Kapı kapı. Kapıyı kilitle.
Hangisi bu mu?
Kapıyı kilitle Melisa. Ha. Anam burada.
Aha burada. Baba yana bak.
Ya, ya bak göremez göremez. İçeri göremez.
Baba.
Kıpırdama. Nisa kıpırdama. Nisa kıpırdama.
Baba göremiyor.
<laughs> Göremiyor. Vallahi eğlenceliymiş ya böyle.
Hakikaten.
Nerede? Aa bir şey diyeceğim. Bunu yakalayalım bagaja koyalım mı?
Ha. Aa evet.
Ha Nisa ne diyorsun?
Baba evet, yetkililere veririz.
Yakalayıp bagaja koyalım. Aynen.
Baba aynen yakalayıp bagaja koyalım.
Değil mi? Vallahi dikkatini çekti. Dikkatini çekti. Ne yapıyor bu?
<laughs> Oynuyor.
Silecekle oynuyor. Vallahi kediler çok meraklı olur ya.
Oynuyor.
Aa, gidiyor gidiyor.
Aynen.
Gidiyor mu? Hadi git şuradan.
O, o arabanın üstüne çıktı.
Ee? Ee?
Yuh.
Arabanın üstüne çıkıyor.
Yuh artık ya, arabayı götürecek bu.
Baba.
Götürecek.
Sen ne yapıyorsun? Kapıları kilitledin mi?
Kıracaksın, kıracaksın.
Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım yara. O. Yavaş, kaputumu çürüttüm be. Kaput göçtü. İçine girdi kaput.
Ya.
Arabayı satarken değerinin yarısına sattıracak bana.
Baba köpek geldi kaçıyor.
Baba köpek geldi.
Aa, karton keti gördü. Karton ketin yanına geldi. Dur dur. Hadi yakala şu karton keti köpek. Yakala şu karton keti. Karton keti yakalasana. Nereye gidiyorsun?
Baba kaçtı.
Baba o kadar korktu.
Vallahi bu da mı korktu? Ya sen niye korkuyorsun karton ketten?
Evet ya, büyük ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Baba iki tane var.
Gitti, o da gitti.
Arabayı çökertiyor.
Allah ya, köpeği de korkuttu. Köpeği de kaçırdı.
Arabayı sallıyor.
Arabayı sallıyor. Vallahi arabayı aşağı doğru çeker mi Melisa bu?
İnşallah çekmez.
Baba gücü yetmez.
Değil mi? Gücü yetmez. Oh, ne yapıyor? Taş atıyor.
Taş atıyor.
Hayır. Hayır, git ya şuradan.
Git.
Git. Melisa ne yapacağız? Burada kaldık. Bunu nasıl yakalayacağız? Bunu yakalayalım, bagaja koyalım ya. Vallahi bu rahat durmayacak.
Evet ama baba bence de.
Melisa, Melisa aklıma fikir geldi. Allah, cama. Ne yaptı ya?
Cama taş atıyor.
Camı kıracak.
Evet.
Melisa bir şey yapmazsak camı kıracak. Melisa ne yapacağız? Camı kıracak yoksa.
Baba.
Atma.
Aa!
Allah'ım yarabbim atıyor. Camı kıracak.
Atıyor.
Ne yapacağız? Nisa, Nisa aklıma bir şey geldi. Sizin tarafınızdan çıkacağız, tamam mı?
Ha, tamam.
Ama durun bekleyin.
E baba sen nasıl çıkacaksın?
Arkasından dolaşacağız.
Baba ama sen nasıl çıkacaksın?
Ben buradan çıkacağım, tamam mı? Ben buradan çıkacağım. Çok hızlı hareket edeceğim. Arkasından koşup yakalayacağız, tamam mı Nisa? Nisa ayakkabını mı giyiyorsun?
Evet.
Vallahi taşlıyor. Melisa, Nisa taşlıyor. Camı kırmadan yakalayalım şunun elini kolunu bağlayalım, bagaja koyalım.
Evet baba giydim.
Hazır mısınız?
Evet.
Tamam, ben size üç dediğim zaman atma ya. Ya bu kaşındı.
Baba hak etti, yakalayalım.
Tamam, hak etti bu. Artık yakalayacağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi Melisa üç dediğim zaman senin oradan çıkıyoruz.
Tamam.
Bir, iki, üç çıkın. Ben de buradan çıkıyorum hızlıca.
Tamam.
Arabanın arkasında buluşalım.
Tamam.
Çabuk. Hadi. Allah inşallah beni yakalamaz. Nisa arabanın arkasına gel. Nisa arabanın arkasına gelin.
Tamam.
Nisa arabanın arkasına gel. Ha, burada mısınız?
Tamam.
Tamam, şimdi yakalayacağız, tamam mı?
Hazırız baba.
Hazırız baba.
Tamam, hadi yakalayacağız. Arkasından dolaşıp yakalıyoruz, tamam mı? Arabanın önünde. En son oradaydı. Bir, iki, üç. İlerleyelim. Koşun, yakalayın şunu. Oh.
Nereye gitmiş?
Ha? Nerede bu? Allah.
Nerede?
Kaçtı mı?
Allah, araba kilitlendi.
Kaçtı mı?
Araba kilitlendi.
Araba, baba anahtar vardı değil mi?
Vallahi anahtar içinde kaldı.
Baba araba kilitlendi.
Baba araba kilitlendi ya.
Ya bir açmaya çalışsana şunu, açılacak mı?
Aç bir Nisa.
Vallahi araba yok, anahtar bende yok. Ha, cebimde de yok.
Baba!
Ne oldu?
Dışarıda kaldı.
Aç aç.
Baba açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Aa,
Melisa. Melisa açsana. Melisa öbür kapıyı dene.
tamam.
Nisa iyice. Çek bakayım. Hadi çek. Vallahi açılmıyor. Melisa ora, oradan açık kapı var mı?
Açılmıyor.
Camlar, camlardan mı? Ya Nisa niye birini açık bırakmıyorsun?
Baba ne yapayım biliyor musun?
Ne oldu?
Baba bence karton ket gelmeden bir şeyler düşünelim.
Ya bir de geri gelirse var ya, böyle açıkta kaldık ya.
Kaçalım bence.
Nisa açıkta kaldık.
Ee,
Baba oradan ses geliyor.
Bu ses nereden geliyor?
baba oradan ses geliyor.
Baba
Nerede?
Bak.
orada.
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 Baba
Baba
Vallahi oradan
orada.
orada.
geliyor. Nisa buraya saklanın. Arabanlar oraya saklan, şuraya kenara saklan, saklan. Nisa sen Melisa'nın arkasına saklan.
Nisa gel.
Evet. Gördü mü bizi? Görmedi ya. Görmedi, görmedi. Yok görmedi.
Baba görmedi bence. Yoksa koşardı.
Evet. Ama bu tarafa doğru geliyor, durmadı.
Evet.
Baba bence içinde biri olmadığını fark etti.
Vallahi durmadı, bu tarafa doğru geliyor. Nisa sen bir daha denesene şu kapıyı Nisa. Nisa bir daha dene şu kapıyı. Melisa sen açıkta duruyorsun, görünme.
Tamam.
Melisa o kapıyı dene çabuk, geliyor. Arabayı açmamız lazım. Geliyor geliyor çabuk. Allah'ım yarabbim, ne yapacağız, kaldık burada.
Ee, baba bence şey kaça, kaçsak mı?
Nereye kaçacaksın, kaçacak yer mi var? Ormandayız, peşimize düşecek. Ya açmamız lazım.
Baba baba bu kapı açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Evet.
Allah'ım yarabbim geliyor. Ne yapacağız, geliyor, bir şey düşünün.
Baba dur bir.
Ne oldu?
Baba cebi. Baba cebinde konfeti var.
Aa evet.
Konfeti.
Evet.
Vallahi.
Patlatalım.
Vallahi bundan başka savunacak hiçbir şeyimiz kalmadı.
Evet.
Bunu patlatacağız, tamam mı?
Tamam.
Konfetiyi patlatacağız. Şimdi ben patlatacağım.
Tamam.
Hazır olun. Melisa, Nisa sen şuraya geç.
Tamam.
Nisa sen şurada dur. Burada dur.
Tamam baba.
Hayır hayır burada dur, burada. Ha evet, sen arkasına geç.
Baba tamam.
Evet. Ha evet, orada kalın.
Baba ben.
O geldiği zaman patlatacağız, tamam mı?
Ben arkasına
Tamam.
O geliyor geliyor, bu tarafa geliyor.
geçeyim.
Geldiği zaman patlatacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. Melisa hazır mıyız? Patlatacağız Nisa.
Tamam. Hadi.
Hazırsınız değil mi? Patlatıyoruz. O gelmiş. Ne ara geldin buraya be?
Ya ne ara?
Daha demin o tarafa gittiydi.
Baba geldi yan patlat.
Tamam patlatacağım. Hadi geliyor, az kaldı.
Tamam.
Gel yaklaş. Niye gelmiyorsun? Hadi gel. Evet. Heh. Patlatıyorum. Oh, oh patladı. Patladı.
Patladı.
Oh, Melisa dondu.
Dondu.
Vallahi dondu.
Evet.
Dondu, şoka girdi.
Evet.
Melisa şoka girdi bu.
Şoka girdi.
Aynen.
Baksana.
Aa, kıpırdamıyor. Nisa kıpırdamıyor.
Evet.
Gördün mü?
Kıpırdamıyor.
Melisa kıpırdamıyor. Kaldı öyle.
Evet.
İyi ki dondurduk be.
Git.
Kıpırdayamıyor. Ne oldu? Karton ket. Ne oldu? <laughs> Kaldı öyle. Gelin. Oh, oh kaçın. Canlandı. Tuzak kurmuş. Canlandı. Kaç.